Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sınavda kolaylıkla çözebileceğimiz soru tiplerinden biri olan durum sorularını inceleyeceğiz. Bu tip sorularda bize farklı konularda kurulu durumlar verilmektedir. Ve bizden bu durumlara uygun düşen ifadeyi bulmamız istenmektedir. Bu ifadeleri soru kökünde ararken nasıl bir tavır içerisinde olduğumuz, resmi ya da daha samimi bir dil kullanıp kullanmamamız gerektiğini iyi kavramalıyız. İşte bu esnada bize yardımcı olabilecek özellikle iki ipucu vardır. Soru kökündeki sıfat ve bilhassa da zarflar. Doğru seçeneği ararken nasıl sorusunun yanıtını veren, kararlı bir şekilde, kibar bir şekilde, sert bir tavırla, pişman bir şekilde, önemli uyararak, endişe duyarak, tehdit ederek gibi ifadeleri soru kökünde bize ipucu olarak verilen zarflardan yola çıkarak bulabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bilgiler ışığında sorularımızın çözümüne başlayabiliriz. Birinci sorumuza hemen başlıyoruz. Your roommate has been seriously ill. The doctor says she needs to rest in bed for quite some time. Since she is normally very active, she is going to find this very difficult. You know that the doctor is right and are determined to help your friend carry out his advice, you say. Evet arkadaşlar, durumumuz bize verildi. Birazdan zaten e, tam çevirisini yapacağız. Yalnız e, ilk bakışta gözümüze çarpan ipuçlarına isterseniz dikkat edelim. E, ipuçlarını arkadaşlar genellikle e, you öznesiyle başlayan kısımdan bakarsanız daha rahat e, edersiniz. You know that the doctor is right deniliyor. Yani doktorun e, doğru olduğuna inanıyorsunuz, haklı olduğuna inanıyorsunuz. And are determined to help your friend carry out his advice. Evet, determined to help your friend kısmının altını çizmeliyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu doktorun tavsiyesine uyma yönünde arkadaşımıza yardım etmekte kararlıyız. Yani ona bir tavsiyede bulunacağız. Şimdi e, bu bilgiler ışığında hemen e, tam bir çevirimizi yapalım isterseniz. İşimiz kolaylaşsın. O da arkadaşın ciddi derecede hasta olmuş. Doktoru ona bir müddet yatakta dinlenmesi gerektiğini söylüyor. O normalde çok hareketli olduğu için bu durumu epey zor bulacak. Doktorun haklı olduğunu biliyorsun ve arkadaşına onun tavsiyesini uygulamasına yardımcı olmak konusunda kararlısın. Ona şöyle dersin. Evet. Durumu anladık arkadaşlar. Arkadaşımız gayet aktif, gayet hareketli bir arkadaşımız ve e, doktorun talimatlarına uyması gerektiğine inanıyorum ve bu yönde de ona tavsiyede bulunacağım. Evet, A seçeneğine hemen bakalım. The instructions of the doctor are final, you know. You will just have to make the best of it. I'll get you some books. Evet, burada diyor ki doktorun talimatlarına karşı durulmaz biliyorsun. Evet, yani doktorun talimatları ve tavsiyesi hatırlatıldı burada gördüğünüz gibi. Sadece elinden gelenin en iyisini yapman gerekecek.
Sana bazı kitaplar getireceğim şeklinde de devam etmiş arkadaşlar. Arkadaşımızın e, dinlenmesi gerekiyor. Gayet aktif bir arkadaşımız. O yüzden dinlenmesine yardımcı olabilecek yine aynı şekilde arkadaşlar ne verilmiş burada? Kitaplardan bahsedilmiş. Hani kitap getireceğim, sen bununla e, dinlenmene e, yardımcı olabilirsin. Sen bu şekilde dinlenebilirsin e, durumu verilmiş bize. Gördüğünüz gibi en e, şık seçenek A seçeneğidir arkadaşlar. Diğer seçenekleri inceleyelim isterseniz. B seçeneğinde you have been seriously ill, so you can't expect to get back to normal quickly. Yani sen ciddi derecede hasta olmuşsun, bu yüzden çabucak normale dönemezsin şeklinde bir durum değerlendirmesi var. Ama biz doktorun tavsiyesine uyması yönünde bir e, söz, bir cümle kullanacağız arkadaşlar. O yüzden B seçeneğini eleyebiliriz. Bir diğer seçenekte he is rather an old-fashioned doctor. You don't have to spend the whole of each day in bed. Burada da arkadaşlar o çok eski kafalı bir doktor şeklinde doktor tamamen burada e, suçlanıyor. E, her gününü yatakta geçirmek zorunda değilsin şeklinde de tamamen tavsiyenin aksine bir durum var arkadaşlar. Hemen gözü kapalı elemelisiniz. Evet, bir diğer seçenekte how did you get so ill? You are always so careful about what you eat. I can understand it. Nasıl böyle hasta oldun? Sen ne yediğine daima çok dikkat edersin. Bunu anlayamıyorum şeklinde arkadaşlar. Yine bir durum değerlendirmesi var. Yine bir şaşkınlık ifadesi var. Soru kökünde bulunmayan ve aynı zamanda da benim aradığım doktorun tavsiyesine uyma yönünde bir kullanım yok arkadaşlar. O yüzden D seçeneğini elemeliyim. Bir diğer seçenekte after a couple of days in bed you will be as, uh, as fit as ever. Yani yatakta birkaç gün geçirdikten sonra hiç olmadığın kadar zinde olacaksın şeklinde yine doktorla ilgili ve e, doktorun tavsiyesine uymayla ilgili herhangi bir durum yok arkadaşlar. O yüzden E seçeneğinde elemeliyim.